Kilo almışsın sen, sanki yakışmış. Aa canım benim, o kilo, bu kilo değil, bak şiştim şiştim. Kilo değil, annem öyle der. Yok aşkım, kilo almamışsın sen, şiş şiş o şiş geçer der, yiyeceğim. Bu arada size bir söyleyeceğim. Bilmiyorum aynı fikirde misiniz benimle ama birine böyle gördüğünüzde sen kilo almışsın ya da kilo vermişsin demek bence biraz aslında ayıp. Yani neden? Mesela ben de yapıyorum bu arada bazen. Bazen de tutuyorum kendimi. Belki de o kilo almışsın dediğin kişi kilo almak istemiyor. Belki kilo vermeye çalışıyor o sırada. Ya da kilo vermişsin dediğin kişi kilo almaya çalışıyor. Olabilir. Bence insanların dış görüntüsüyle ilgili bir yorumlar yapmamalıyız. Gerçekten. Boş ver, ne yapacaksın sen onun kilo almasını, vermesini? Sana ne? Değil mi? Hı, hı, işte yapıyoruz bunu. Neden bilmiyorum. Gevezelikten bence. Boş ver. Takıl sen. Bakma onun kilosuna falan. Hı? Hı. O kadar gluten ve fast food'dan sonra salata yemeyi öyle özlemişim ki aşkım. Hiçbir şey benim salata aşkımı sorgulayamaz. Hiçbir şey. Hiç kimse. Hiçbir şey. Hı. Canım salata çekti böyle. Ot çekti, ot. İyi ki varsın. Hı.